Tamam, yeter. Güzel.
Bu sudan içeriz, onlar içmiyor. Onlar da dağ suyu da ya şu şunların da o kavanın dibinden geliyor. O değişik, bu değişik. Yan yana biraz öldüğünü bir öyle.
Dördünü bir celep alır bir kişinin kurbancı. Bir de nasip
Tabii onu işe alıyor canım.
Çıkmayacağım ben mal
bakarız.
Öyle öyle öyle.
pazarına falan diye.
De burada mal çoğu bitti bitti.
Evet.
İnsan yok işte burada. Şimdi fark etmiş böyle koşun yapamazsın. Evet. Böyle. Yedi tane var. Yedi tane var, on beş kişi var.
Evet. Ee,
Seçmenimiz de on beş, nüfusumuz da yok, kimse yok burada.
yaş grupları ne peki?
altmış yaş üstü.
altmış yaş ve üstü.
Evet, altmış beş, yetmiş, altmıştan aşağı yok zaten.
Öyle mi?
Yok.
Gençler nerede?
Gençler Sandıklı'da, bir de Denizli'nin Sarayköy'ünde, bizim orada yirmi beş otuz tane buradan gitme var. Sıkıştırdı ormancılar. Bura bizim malcıydı önceden. Malcı olunca bu geçiydi burası. Geçi yeriydi. Orman devam mahkemeye verdi. Kazandığını şeye verdiler. Ormaniye. Onun için göç ettiler.
Yani
Tabii köy hep akraba canım. Birbirinden akraba. Gabayel dediğimiz yer bu dereden estiği için Gabayel şuradan hızlı toplu geliyor ya. Toplu geldiği için teller çarpıp atıyor. Teller bura Sandıklı'nın elli altı tane köy var. Tek bizim burada kaldı bir şey, ağaç direk. Gerisi hep beton oldu. Ben on senedir dilekçe veriyorum, hala ne bakan var ne gelen var.
elektrikler gidiyor o zaman.
Teller çarpıyor ya, çarptığı için gidiyor devamlı. En sorunumuz bu. Yani şeyde, direklerde göçük yılık yerler var da. Biliyorlar da yani buraya bakan olmuyor nedense. Garip köy mü ne bilmiyorum. Düğünlerde, işlerde buraya gelen oluyor. Ben çocuklar gelince muhtar amca hani senin parkın diyorlar.
Evet.
Çocuk parkı.
Bak.
Çocuk parkını yaptıramadım. Yani Bu direk de yıkıldı. Bu ta dört sene oldu yıkıldı. Kulağımıza göçtük. Eline geldiler bunu.
Amin. Ramazan'ı bir edelim de. Var mı kurbanlık bunların içinde? Hangisi? Şu mu?
İşte bak ne diyorum, yok burada mal, insan yok bu.
Ha, insan yok ha.
Bir arkadaş da var dört tane.
Ha.
Satarsa ondan alın, satmazsa neyden?
Tamam. Biz haberleşiriz. Ben Ahmet'e derim.
Tabii canım, sen işe gideceksin.